Evet, bir tel kesme sorusuyla karşı karşıyayız. Bir sayı problemi. Şimdi bu tel kesme sorularını ne yapıyorduk? Önce onu bir hatırlatmak istiyorum. Tel kesme sorularında telin her zaman orta noktası kayar ve bize bunun üzerinden bir soru hazırlanır. Şimdi bu telimiz diyelim 20 santim olsun. 20 santimlik bir telin orta noktası nedir? 10 santimdir. Tam 10. santimde telin orta noktasını bulmuş oluruz. 10 burada, 10 burada. Şimdi bu telin ucundan diyelim ki 4 santim kırpalım. 4 santim kestik. Şu ucundan kestik. Artık telin yeni uzunluğu nedir? 16 santim. Peki 16 santimlik bir telin orta noktası nerededir? 8. santimdedir. Şimdi telden 4 santim kırptık. Orta nokta ise 2 santim kaydı. Yani telden ne kadar kırparsak her zaman onun yarısı kadar oynar orta noktası. Yani telin ucundan ne kadar kırpıldıysa orta nokta o kırpmanın yarısı kadar oynar. 20 santimlik telin orta noktası 10 santimken 4 santim kırpıp teli 16 santime çektiğimizde orta noktada 2 santim kayar. Yani telin tamamından 4 santim kırpılıyorsa orta nokta onun yarısı kadar kayar. Şey bu, yöntem bu. Ve bunun üzerinden bize sorular sorar. Mesela der ki, şurada bir soru yaratalım. Der ki bir telin 1/9'u kesilmiştir. Telin 1/9'u kesilmiştir. Ve böylece orta nokta 5 santim kaymıştır der. Telin önceki uzunluğunu vermedi. Bizden ilk halini, o önceki halini bulmamızı istiyor. Şimdi burada şöyle yaparız. Bu arada tekrar söylüyorum. 5 santim dediğim orta nokta. Orta nokta 5 santim kaymış. Telin ise 1/9'u kesilmiş. Ne yapacağız? Şimdi dedik ya orta nokta kesimin yarısı kadar kayar diye. 5 santim kaymışsa bu telin ucundan 10 santim kesilmiş demektir. 5'in 2 katı. Yani 10 santim kesilecek ki orta nokta 5 santim kaysın. Yani orta noktanın ne kadar kaydığı bize telin ucundan ne kadar kesildiğini verir her zaman. Orta nokta ne kadar kaymışsa onu 2 ile çarparız. Böylece telin ucundan o kadar bir kırpma olduğunu anlarız. Orta nokta 5 santim mi kaydı? O halde telin ucundan 10 santim kırpılmış demektir. Peki telin 1/9'u kesilmişti. Telin tamamını x diyelim.
Telin 1 bölü 9'u 10 santim eşitmiş. Doğru mu? 1 bölü 9'un kesildiğini soru vermişti. Orta nokta 5 santim kaydı diyerek biz de buradan yola çıkarak dedik ki ha o zaman telden 10 santim kesilmiş ki yani telden 10 santim kesilecek ki orta nokta 5 santim kaysın. Telin 1 bölü 9'u 10 santimmiş o zaman. Buradan da içler dışlar yapılır ve telin ilk halinin 90 santim olduğu bulunur. Budur yani çözüm yöntemi. Şimdi gelelim sizin bana yolladığınız soruya. Bir telin ucundan 4 bölü 15'i kesilmiş. Telin 4 bölü 15'i kesilmiş. Orta nokta 3,5 santim yer değiştirmiş. Orta nokta 3,5 santim yer değiştirdiyse biz bunu 2 ile çarparız. Demek ki telin ucundan 7 santim kesilmiş. Telin 4 bölü 15'i kesilmişti. O halde telin 4 bölü 15'i 7'dir deriz. İçler dışlar. 4x eşittir 105. X eşittir 105 bölü 4. 105 bölü 4 de 26,25 yapar. Yani bölersek 105'i 4'e buradan çıkacak sonuç 26,25'tir. Dilerseniz bu şekilde de bölebilirsiniz uzun uzun ya da 105'i 100 ve 5 diye düşünün. 100'ü 4'e bölün 25. 5'i 4'e bölün 1,25 toplarsanız 26,25'tir doğru cevap. Dediğim gibi orta nokta ne kadar kaymışsa 12 ile çarpıyoruz. Soru diyor ki 3,5 santim kaymış. Çarptık 2 ile oldu 7 santim. Yine soru diyor ki telin 4 bölü 15'i kesilmiş. Biz 7 santim kesildiğini bulmuştuk. Demek ki telin 4 bölü 15'i 7'ye eşitmiş. Buradan da telin uzunluğunu, ilk uzunluğunu buluyoruz. Cevap 26,25.